Merhaba arkadaşlar, Mobdekom'dan Mehmet Savcı ben. Bugün sizleri ilgilendiren yine bazı bilgilendirmeler yapacağım. Evet, bugünkü konum Avrupa'ya gitmek isteyen, Avrupa vizesi çıkarmak isteyen arkadaşlar için bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Avrupa'ya gitmek isteyen yabancı ya da Türk fark etmez. Türkiye'de yasal kalmış ve yasal problemi olmayan herkes için geçerlidir. Avrupa'ya gidebilirler. Peki bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Avrupa'ya gidip gezmek isteyen arkadaşlarımız varsa bizlere ulaşarak iş ortağımız, iş ortaklığı yaptığımız Kainat Travel'la beraber yetkili acente olarak vize başvurularınızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Baştan aşağı bütün işlemlerinizi takip ediyoruz. Baştan aşağı yanınızda oluyoruz. Vizeniz çıkasıya kadar hep yanınızdayız arkadaşlar. Ve Avrupa'ya gitmek sizi bekliyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.